Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Evet, Şura suresinden yine devam ediyoruz. 16. ayetten. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu kabul edildikten sonra Allah hakkında delilleşmeye kalkışacakların Rablerinin üzerinde de delilleri düşüktür. Üzerlerine bir gazap ve kendilerine şiddetli bir azap vardır. O Allah'tır ki Hakk'a yönelik olarak kitap ve terazi indirdi. Ve ne bilirsin, belki saat yakın. Evet, kitap indirdi, Kur'an indirdi. Terazi indirdi, yani hesap günü. Amellerin tartılacağı terazi olacak. İşte bunu sık sık söylüyoruz zaten. Kariya suresinde de kıyametten sonra kıyametin kopuşundan bahsediyor Rabbimiz. El-Kariya, Mel-Kariya ve ma edrake mel-Kariya. Kariyanın ne olduğunu sen bilir misin diyor. Kariya, yevme yekunun nasu kel ferâşil mebsûs. İnsanların kelebekler gibi savrulduğu, kaçıştığı bir saattir diyor. Mebsûs ve tekûnül cibâl kel ühnil menfûş. Ve dağların da hallaç pamuğu gibi savrulduğu saat. Yani kıyametin kopması. İşte o andan sonra, kıyametten sonra mahşer meydanı kurulduğunda فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Sevabı ağır gelenlere diyor. Ağır gelmesi sevabın ne demek? Tartılacak. Terazi düşünün. Bizim kullandığımız teraziler var eski tipten böyle. Yani bir tarafı yük korsun, bir tarafa tartı korsun. Onun gibi. Allahu Teala da manevi olarak bir tarafa sevaplarımızı koyacak, bir tarafa günahlarımızı koyacak. Sevap sağ tarafa konacak, günahlar sol tarafa konacak. Terazi tutulacak. Sevap ağır gelirse Affolacağız. Günahları da Cenab-ı Hak affedecek. Doğru cennete. Ama sevap değil de günah ağır gelirse o zaman da günahımız kadar yanacağız. Bu sadece müminler için diyor kitaplarda. Terazi müminler için, kafirler için yok. Kafirler direkt cehenneme gidiyor. Onun tartılacak bir şey yok ki zaten imansızlık, küfür. Bir adam da küfür olduktan sonra ne kadar amel işlerse işlesin, küfür ağır gelir. Yani dolayısıyla yapmış olduğu iyi işler de işe yaramıyor onlar. Ha belki Cenab-ı Hak cehennemde biraz azabını hafifletir. Dünyada iyilik yaptığı için karşılığı olarak, eğer dünyada karşılığını vermediyse. Kafirler de derece derece yanacaklar ya, hani 7 tane cehennem var aşağıya doğru. En şiddetlisi 7. derecede en alttaki, biraz hafifi 6. kat, biraz hafifi 5. kat yukarı doğru. Biraz hafifi 4. 3. 2. ve en hafif olan 1. kat. Oradan müminler, günahkarları yanacak. Ve emma men haffet mevazinuhu fe ummuhu haviyeh diyor. Yani sevabı hafif gelenlere gelince onlara haviye denen bir cehennemin ortasında yere atılacak diyor. Haviye nedir diyor? Haviye çok kızgın bir ateş. Onun için Rabbimiz bizi o ateşten muhafaza eylesin. En hafif yerde ayağını bassan beynin kaynayacak. Bunu defalarca söyledik. Cehennemin şiddeti çok aşırı olacak. Yani dünyadaki bir ufacık elimizi muma tutsak günlerce acısını hissederiz. O belki 1 milyon defa daha fazla kızgın olacak. Onun için öyle burada bize cehennem kolay gibi geliyor ama kolay değil. Hani İbrahim Ethem miydi? Birisi Allah dostlarından öyle diyor. Dayanabileceğin kadar günah işle diyor. Nerede dayanacak? Zerresine dayanamaz. Cehennemden sadece bir cıngı, hani sobadan falan sıçrar ya, mangal yakarken cıngı sıçrar. O zerrecik cıngı dünyaya düşse diyor, dünyayı yakar. Öyle şiddetli bir azap. Rabbimiz orada hesabımızı kolay eylesin. Mizanda sevabımızı çok eylesin inşallah.
Onu inanmayan imansızlar acele isterler. Yani derler ki gelsene şu vaat ettiğin cehennem gelse ya diye, kıyamet gelse ya diye böyle alay ederler peygamberlerle. İman edenler ise hak olduğunu bilirler de ondan korkar, sakınırlar. İyi bilin ki o saat hakkında mücadele edenler herhalde uzak bir sapıklık içindedirler. Allah kullarına çok lütuf sahibidir. Her dilediğini bir şekilde rızıklandırır. Ve o öyle güçlü, öyle azizdir ki. Evet, Allahu Teala bütün mahlukatına, canlılara rızkı verendir. Hiçbir kulunu rızıksız bırakmaz. Rızkımıza kefildir. Cenab-ı Hak er rızkı alallah. Rızık Allah'tandır. Biz bunu bileceğiz. Yani senin patronundan değil rızık veya bir çocuğun annesinden babasından değil rızık. Rızık Allah'tandır. Allah kullarına ne murad ettiyse o rızkı ulaştırır. Senin çalışman sebep olur. Sebepsiz de ulaştırır. Yani Cenab-ı Hak istedikten sonra ulaştırır. Abdülkadir Geylani Hazretleri bir defasında çölde günlerce aç kalmış. Allah rızkını ulaştırır, Allah kullarına rızık verir diye ayeti de bildiği için bakalım bana burada rızık nasıl girecek diye merak ediyor. Öyle ya. Ve baksa ki bir kervan geçiyor. Kervanı görmesin diye bak acıkmış, susasmış, bayılacak gibi olmuş ama hani bir kendi kendine nasıl olacak diye kervana gözükmüyor. Hemen bir kum tepesinin arkasına yatıyor. Beni görmesinler, gitsinler bakalım diyor. Kervandaki adamın birisi de affedersin tuvalet ihtiyacı gelmiş. Şöyle gözünün ucuna baksa ki <laughs> geliyor adam bu tarafa doğru. Kaçacak yeri de yok artık neyse ölü numarası yapıyor. Böyle bayılmış numarası yapıyor. Adam gelince tabii Abdülkadir Geylani Hazretlerini görüyor. Hemen öteki kervandakileri çağırıyor. Koşun koşun, burada bir adam ölüyor galiba ya da öldü. Herkes koşuyor.
Ondan sonra bu böyle yatıyor mübarek. Ağzına su dökün adamın diyorlar. Hemen su getiriyorlar. Hani suyu da içmeyeceğim diyor kafasına göre bu suyu nasıl bana verecekler diye. Dişini sıkıyor. Diyorlar ki bir tane bıçak yok mu? Bıçak getiriyorlar. Adamın ağzını mübareğin ağzını kanıttırıyorlar böyle, açıyorlar biraz. Su döküyorlar. Suyu dökünce mecbur yutuyor, ondan sonra kalkıyor. Kurban olduğum Allah rızkı verecekse diyor. Böyle bıçağını kanıttırarak yine verir diyor. <laughs> Yani Cenab-ı Hak rızka kefil. Sadece biz bize düşeni yapacağız. Tembellik olmaz. Çalışacağız ama Rabbim hiçbir kulunu rızıksız bırakmaz değerli kardeşlerim. Yerden gökten rızık gelir. Her kim ahiret ekininin isterse ona ekinini artırırız. Her kim de dünya ekini isterse ona da ondan veririz. Ama ahirette ona hiç nasip yoktur. Sadece dünyadan isteyene dünyadan nimetler verir Allah-u Teala. Şimdi kafirler sadece dünya istiyorlar. Veriyor Allah-u Teala. Onlar da dünyaya çalışıyorlar. Onlara da veririz diyor. Ama ahirette nasipleri yok onların. Ama hem dünyaya hem de ahirete çalışan kullarımıza, ahirete özellikle çalışan kullarımıza ahirette daha büyük rızıklar vereceğiz. Yani cennet çok büyük bir rızıktır değerli kardeşler. Sonsuz bir rızıktır. Dünyadaki rızık fanidir, geçicidir, bitecek, sonu var. Ama ahiretteki rızık sonu olmayan, baki olan, hem de çok güzel olan, hiç usanma olmayan rızıklarla rızıklandırılacak müminler. İnşallah biz de onlardanız. Yoksa onların şerikleri var. Onlara dinden Allah'ın izin vermediği şeyleri geçerli kıldılar, öyle mi? Eğer o ayırıcı kelime olmasaydı aralarında hüküm uygulanır, bitirilirdi. Ve şüphesiz ki zalimler için çok acı veren bir azap vardır. Şimdi kafirler, özellikle Yahudi ve Hristiyanlar Allah'ın haram dediğine helal demişler, helal dediğine haram demişler. Yani Düşünebiliyor musunuz? Yani Allahu Teala tarih boyunca domuzu haram kılmış, bunlar helal diyor. İçkiyi, sarhoşluk verenleri, yani Allahu Teala'nın değişmez kanunları. Önceden helaldi de sonradan haram oldu değil. Önceden de aklı gideren bütün içkiler haram. Ama bunlar helal diyorlar. Papazlar bile içiyorlar. Bilmem şarapla vaftiz ediyorlar. Dini bir alet olarak bile kullanıyorlar. Ne kadar değiştirmişler görüyor musunuz? Marketlerin büyük bir kısmı şarap dolu. Yani içki türü. Şarap demek içki, sarhoşluk veren anlamına kullanıyoruz. Hangi çeşidi olursa olsun. Aklı biraz gideriyorsa o haram demektir. İşte değiştiriyorlar. Ama Allahu Teala diyor, eğer ahirette azap edecek diye bir hüküm vermemiş olsaydım diyor, önceden verdim bu hükmü, onların işini dünyadayken de bitirirdim diyor Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak şu anda sabur ismiyle sabrediyor. Kafirlerin esas azabı, intikam Cenab-ı Hak ahirette alacak. Evet, göreceksin o zalimleri kazandıklarından titrerlerken o ise tepelerine inmekte. Evet, kafirler hesap gününde zaten cehenneme atılacaklar. Böyle tir tir titreyecekler korkudan. Ama melekler onlara çok şiddetli azap uygulayacaklar. Bütün cehennemin ateşi, soğuğu, sıcağı, vahşi hayvanları olacak. Onlara sürekli sokacak. Mesela akrep. Cehennemde kocaman deve gibi deve gibi akrepler olacakmış. Deve gibi deve gibi yılanlar olacakmış. Koca koca. Ve cehennem ehline iyice acı çektirecekmiş. İman edip güzel işler yapanlar ise cennetlerin hoş bahçelerinde olacaklar. Onlara Rablerinin katında ne isterlerse var. İşte bu o büyük lütuf. Rabbimiz cümlemizi cennete kavuştursun. Cennet nimetleri ebedi bir nimet. Geçen de söyledim, sonsuz olması kadar güzelliği de sürekli artacak olan bir nimet olacak. Usanma olmayacak. Hastalık olmayacak orada. Dünyada hoşumuza gitmeyen ama mecbur kaldığımız Tuvalet ihtiyacı, işte burnumuzda affedersin akması falan böyle vücudumuzun herhangi bir yerinden bir irin vesaire, bir iltihap gibi böyle ne bileyim hoşumuza gitmeyen şeyler olmayacak orada. Tuvalet ihtiyacı olmayacak mesela. Hocam insanlar yediği, içtiği, orada da yiyecek, içecek nasıl olacak o? Rabbül Alemin çok güzel bir koku şeklinde, ter şeklinde onu dışarı atacak. Yani ne müthiş, ne güzel. Hiç kimse yorgun olmayacak orada. Yorulma diye bir şey olmayacak. Yani her şeyin en iyisi, en güzeli, en mükemmeli olacak. Cennette bir kişiye en az, rütbesi en az olan kişiye 70 tane huri verilecek ve yüzlerce hizmetçi verilecek. Eğer kişilerin eşleri cennetlikse kendileri gibi eşleriyle beraber olacaklar. Eğer eşlerinden birisi cehennemlikse orada buluşamayacaklar. Cehennemlikse buluşamayacaklar. Onun için birbirimize cennete gitme hususunda yardımcı olmamız lazım. Salih amellerle birbirimizi teşvik etmemiz lazım. Rabbül Alemin cennete girmeyi, cemalini görmeyi, en alası da razı olduğu, sevdiği kullarından olmayı nasip eylesin inşallah. El Fatiha.